Sound resumed.
İdris burada mısın?
Kanka bas 10 VB'yi getir trade at, yoksa bir şey söyleme, çık DC'den.
Başlıyorum. Tamam. Tamam. Direkt çıkacağım. Yayını kapatacağım.
Direkt çık.
Sound muted.
Şarkı nerede lan?
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control.
May the darkness take control.
Chat'ten bir arkadaşımız Lifefire 5-7 demiş. 5-7. Sana inanıyoruz lan. Sana güveniyoruz lan. Sana güveniyoruz lan. Sana güveniyoruz lan. Lan hiç modum yok var ya. Hiç yayın yapasım yok şu an. Bismillahirrahmanirrahim. 9M de gelecek ya. Hissediyorum. Hissediyorum chat. Hissediyorum. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Zınk. <laughs> Neyse şarkıya devam.
Sound resumed.
İdris 2-5 mi diyorsun İdris?
Sound muted.
Beyler İdris 2-5 demiş. 2 5. Chat sonuncu nerede biliyor musunuz chat? Chat son VB nerede biliyor musunuz? Olmadı aga.
Bak şimdi. Abi sonuncuyu söylüyorum. Ben dün nereyi hissetmiştim? Dün şu iki spot bak. Orta sağ. Hatırlıyor musunuz? Orta sahayı hissetmiştim. Abi orta ve sağda basacağım, tamam mı? Haydi oğlum. Haydi oğlum, gel oğlum. Gel oğlum, sanki bugün geçireceğiz gibi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Biz yarrağı yemişiz ya. Bunu alacağım lan. Bunu o anvilden alacağım. Bunu o anvilden alacağım. İdris geliyor. Bunu o anvilden almayanı siksinler. Dur lan, nerede bulabiliriz? Dur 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 dur. Abi bir fikrim var, dur. Bir fikrim var. Chat. Chat burada mısınız? Abi ben ne diyorum biliyor musunuz? Server 1'e geçip tekten deneyeceğim. Burada vermiyor. Tamam mı? Bekleyin, amına koydum, bekleyin. Bekleyin, bana <laughs> kızacaklar olacak belki ama. Server 1'e geçeceğim abi. MD'yi bastığımız gibi sadece VB'yi koyacağım. Bus'u koyacağım amına koyayım. Geçerse geçer, geçmezse ben böyle işin amına koyayım. İdris herkes burada geçiriyor amına koyayım ya. Neyse basıyorum, dur.
Sound muted.
Can you feel it wrapped around your soul? With no control.
Beyler 3 trine 5 buz çıktı değil mi? Chat. 3 trine 5 buztu değil mi? Aynen. 3 trina 5 buz aga. Chat bu şekilde değil mi? Bu şekil istediniz sanırım. Tamam. Tamamdır chat. Tamam. Size bastırıyorum lan. Herkesin söylediği yere koyduk. Alacağız mı lan? Oğlum alabiliriz lan. Bak server değiştim. Belki bir hayır vardır bu işte. Haydi lan. Hissettiğimde enterlıyorum.
You can't breathe when you're drowning underwater. There's so much water I'll run, I'll hide. Darkness always clouds my mind. When I look behind, it's moving closer every time. I can't pretend that I have a strong defense. 'Cause darkness, my old friend, you get me in the end. See you at the end. At the end. Can you feel it wrapped around your soul?
Biliyorum ya.
Ne bastım?
Çöp oldu hayaller. Oğlum hiç açasım yok ya.
Gel. Gel trade atıyorum gel. Gel.
Sado trade at. At trade. Ben attım. Yo sen at sen. Sen at. Sado okey diyorum.
Okey kanka.
Sado görüşürüz. Ben yayını kapatıyorum. Direkt götümüze girdi.
Yandı mı lan?
Bu da mı gol değil be?
Orospu çocuğu bu kadar heyecana çok yordu bizi.
Bu da mı gol değil be? Daha da denemiyoruz anasını satayım.
Göt...